Merhaba arkadaşlar. Hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün bilin bakalım sizle beraber hangi konuyu işleyeceğiz? <clears throat> Arkadaşlar bugünkü konumuz ebob ekok konusu. Bu konu ilk defa altıncı sınıfta başlıyor. Ee, nedir bu ebob ekok'un açılımı? Öncelikle onu söyleyelim. Şimdi ebob dediğimiz şey en büyük ortak bölen. Yani atıyorum mesela burada iki tane sayı var diyelim. Bu sayılardan Bu sayıların öncelikle bölenlerini buluyorsun. Yani bu sayılar hangi sayılara bölünür? Onları bir buluyorsun. Sonra o bulduğun sayılardan en büyük olanı alıyorsun. Ama tabii ikisine de bölünmesi lazım. O sayılardan ikisine de bölünmesi lazım. Mantık bu. Şimdi örnekte E B O B'u bir gösterelim. Mesela arkadaşlar ben yirmi dört ve on beş sayılarını incelemek istiyorum. Rengimizi değiştirelim. Şimdi yirmi dört ve on beş sayılarını arkadaşlar incelemek istiyorum. Acaba bunların en büyük ortak böleni nedir? Şimdi bunu arkadaşlar mantığı şudur. yirmi dördün bölenlerine bakalım. Yani yirmi dört hangi sayılara bölünüyor? bire bölünüyor, ikiye bölünüyor, üçe bölünüyor, dörde bölünüyor, altıya bölünüyor, on ikiden önce sekize bölünüyor, on ikiye bölünüyor, bir de yirmi dörde bölünüyor. on beş hangi sayılara bölünüyor arkadaşlar? Bu da bire bölünüyor. Bu üçe bölünüyor, beşe bölünüyor, bir de on beşe. Bunun fazla bir böleni yok arkadaş. Şimdi ortak olanlar neler? İşte birler ortak. Başka ne ortak arkadaşlar? Üçler de ortak. Başka var mı ortak bölünen, bölünen sayı? Yok. Şimdi demek ki yirmi dört ve on beşin bölünebildiği, ikisinde bölündüğü iki tane sayı var. Birisi üç, birisi de bir. Ama bize ne diyor? EBOB diyor. En büyük ortak bölenini soruyor. O zaman nedir? En büyük üçtür. E B O B'u bu şekilde bulabiliriz. Ama tabii bizim sık kullandığımız bir <clears throat> yöntem var arkadaşlar. O da asal eksen çizgisiyle bulma. on beş ve yirmi dördü yazıyorsun şöyle. Çizgimizi çiziyoruz arkadaşlar. En küçük asal sayı nedir? ikidir. ikiye bölerek başlıyoruz. ikiye böldüğümüz zaman on beş bölünmüyor. on beş aynen yazıyorum bölünmediği için. Bölünmeyen aynen yazılır. yirmi dört ikiye bölünür mü? Bölünür. on iki olur. Sonra tekrar ikiye bölmeye için. Neden? Hala ikiye bölünebilen bir sayı olduğu için devam ediyoruz ikiye bölmeye. on beş yine bölünmedi. Aynen yazdım. on iki ikiye böldüm. altı oldu. Hala ikiye bölünebilen bir sayı olduğu için tekrardan arkadaşlar ikiye bölüyorum. on beş. on beş bölünmez. altı ikiye böldüm. üç oldu. Şimdi üçe geçti. Neden? Çünkü artık ikiye bölünebilen bir sayı kalmadı. üçe böldük. Ne oldu? beş oldu. üçe böldüm. bir oldu. Şimdi bu arada bu üç sayısı arkadaşlar hem on beşi böldü hem de üçü böldüyse biz buna bir işaret koyalım. Biz bunu bir tikleyelim. Çünkü bu bizim için önemli. Her ikisini de böldü bu arkadaş. Bu arada yukarıda her ikisini bölen bir sayı var mıydı? Bakıyorum yok.
Tamam. En sonunda tekrar beşe böldüm. Çünkü burada beşe bölünen bir sayı var. bir. Bu bir zaten bölünmediği için kaldı. O zaman arkadaşlar benim EBOB dediğim şey e, her ikisi de bölebilen sayımız üç olmuş oluyor. İşte EBOB bu şekilde bulunuyor arkadaşlar. Ee, şimdi tabii EBOB EKOK videosu biraz uzun sürer. Çünkü neden? Arkadaşlar e, konu ağır. Yani konu biraz uzun bir konu olduğu için <clears throat> biraz uzun sürebilir. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi ben EBOB'u buldum. EBOB'u üçmüş. Şuraya yazalım hatta bir yere. Yukarıya yazayım. EBOB'u, EBOB'ları üçmüş. Şimdi geldim EKOK'unu bulmaya arkadaşlar. EKOK da e, yine iki sayı, üç, üç sayı da olabilir bu tabii. Bunların katlarını alıyorsun. Katlarını aldıktan sonra ortak kat, en büyük, en küçük ortak katını bulacağız. Nasıl? Mesela yirmi dördün katlarına bakalım. yirmi dördün birinci katı yirmi dört, ikinci katı kırk sekiz, üçüncü katı yetmiş iki, dördüncü katı doksan altı, beşinci katı arkadaşlar beş ile çarparsak yine yüz yirmi, altı ile çarparsak yüz kırk dört, yedi ile çarparsak yüz altmış, yüz elli altı devam ediyor arkadaşlar. Böyle böyle diyelim. Nokta nokta diyelim. Devam ettiğini söyleyelim. on beşin katlarına bakalım. on beş, otuz, kırk beş, altmış, ondan sonra yetmiş beş, doksan, ne var? yüz beş, yüz yirmi. Bu da nokta nokta gidiyor. Hepsini yazmayalım. Şimdi bakıyorum, ortak olan bir kat arıyorum. yirmi dört değil, ortak yok, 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 yok. Nerede var? Şu yüz yirmiler arkadaşlar bakın. Ortak olarak gözüme çarpıyor. Biz aslında yirmi dört ve on beş örneği biraz uç örnek oldu. Aslında katlar daha fazla olsa daha iyi olur. Neyse. yüz yirmiler burada bir ortak oldu. Demek ki benim burada aslında ekokumu ben buldum. yüz yirmi benim en küçük ortak katım. Normalde bu yüz yirmi ve katlarında hep yirmi dört ve on beşin aslında katları devam ediyor. yüz yirmi, iki yüz kırk, üç yüz altmış diye devam ediyor ama en küçük ortak kat yüz yirmi. Tabii bunun da yine bir kısa yoldan bulunması var. Yine aynı şekilde yirmi dört ve on beşi yazıyorsun. Çizgimizi çiziyorsun. Yine en küçük asal sayı olan ikiye bölerek başlıyorsun. on iki bölünmedi on beş. ikiye tekrar böldüm. Bölündü altı. Bölünmedi on beş. ikiye tekrar böldüm. Bölündü üç. Bölünmedi on beş. üçe bölüyorum. Böldü bir. Böldü beş. beşe bölüyorum. Böldü bir. Arkadaşlar ekok'ta bakın Hepsini çarpıyoruz. Yani burada ne kadar sayı varsa hepsini çarpıyoruz ekokta. O zaman çarpalım ekoku bulmak için. Ekok eşittir. Ne oldu? yirmi dört ve on beşin ekoku iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört, yirmi dört kere beş yüz yirmi yapıyor arkadaşlar. Yani ekokumuzu da ne bulduk? Şuraya yazalım oldu. Ekok eşittir yüz yirmi oldu arkadaşlar. Şimdi demem o ki e, biz E B O B'da tek fark şuydu. İkisini de bölebilen sayılara tik koyuyoruz. O bizim E B O B'umuz oluyor. Ekok'ta ise hepsini çarpıyoruz arkadaşlar. Olay bu. Şimdi değerli arkadaşlar bazı notlarımız var. E B O B ve EKOK'la alakalı. Onlardan bahsedelim. Not bir. Evet. Birinci notumuz. Yazalım birinci notumuzu arkadaşlar. Ee, ne diyelim? Ardışık. Evet. Ardışık olan sayıların ve asal sayıların E B O B'u her zaman her zaman bire eşittir. Virgül. Ekoku ise yine bu sayıların ekoku ise e, her zaman bu sayıların çarpımına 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 eşittir. Bunu da bilelim arkadaşlar. Hemen biz bunun örneğini de verelim ki iyice kafamıza yerleşsin arkadaşlar. Örnek diyelim. Mesela ne demek istiyorum? Yani arkadaşlar ardışık olan sayılar atıyorum yirmi ve yirmi birin bize hem E B O B'unu soruyor diyelim. Hem de ekokunu soruyor olsun. Şimdi ben iki saat burada uğraşmayacağım. Neden? E bunlar ardışık sayılar. Ardışık sayılarda bir kolaylık var. Ardışık sayıların arkadaşlar E B O B'u her zaman bire eşittir. Ekoku da bu sayıların çarpımıdır. Çarpımıdır. yirmi ile yirmi biri çarparsak ne olur? yirmi kere yirmi dört yüzdür. dört yüz yirmi olur arkadaşlar. Demek ki neymiş? Her zaman uğraşmak gerekmiyormuş. Mesela asal sayıların demiş. Mesela on üç ile ee, ne olsun? Ne olsun arkadaşlar? İlla ikisi de asal olacak diye bir şart var mı? Var. on yedi olsun diyelim. İkisi de asalsa nedir? E B O B arkadaşlar yine. E B O B eşittir birdir. Ekok nedir? Ekok bu iki sayının çarpımıdır. Yani on üç çarpı on yedidir. Bunu da siz bulabilirsiniz arkadaşlar. Geldik ikinci notumuza. Not iki.
Arkadaşlar not ikiyi de yazdıralım. O da önemli notlardan. Evet. Nedir? İkinci notumuz. Birbirinin birbirinin tam katı olan katı olan sayıların EBOB'u, evet uzatalım. Biraz daha. Birbirinin tam katı olan sayıların EBOB'u küçük olan sayıya küçük olan sayıya virgül ekoku ise ekoku ise büyük olan sayıya eşittir arkadaşlar. Eşittir. Nokta. Şimdi öğretmenim nasıl? Arkadaşlar bunda bir not örneği var. <clears throat> Örnek. Mesela bana birbirinin tam katı olan iki sayı söyleyin. <clears throat> Ne olsun? Mesela beşe on beş olsun arkadaşlar. Bakıyorum on beş beşin üç katıdır. Tam bir katıdır. O zaman ben hiç uğraşmayacağım. İşte o asal eksen çizgimi çizip EBOB'u neyi falan diye bulmakla. Direkt EBOB nedir? Küçük olan sayımız beştir. Ekok nedir hocam? Ekok da arkadaşlar büyük olan sayı yani on beştir. Bitti. Geldik not üç. Üçüncü notumuzu da yazdırmam lazım. O da önemli not arkadaşlar. Ve silip tekrar not üç diyeyim. Not üç arkadaşlar. Şimdi <clears throat> iki sayının herhangi iki sayının EBOB'u ile EBOB'u ile ekokunun çarpımı bu iki sayının sayının çarpımına çarpımına eşittir arkadaşlar. Öğretmenim nasıl yani? Arkadaşlar bunu da bir hemen bir örnekle <clears throat> açıklamak istiyorum. Şimdi bir şey diyeceğim. Bu bizim ilk e, sayfada yaptığımız arkadaşlar bir şey vardı. E, bir örnek vardı. Orada biz demiştik yani yirmi dört ile on beş sayılarını biz EBOB'unu bulmuştuk. Köşeye yazmıştık. Neydi o EBOB'u? EBOB'u üçtü hatta. Ekoku neydi arkadaşlar? Ekoku da yüz yirmi idi. Şimdi burada bir sağlamasını yapalım mesela. Şimdi ne diyor bize not? İki sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımı. Yani yüz yirmi ekoku çarpı EBOB'u üç eşittir. Çarptığımız zaman üç yüz altmış. Şimdi diyor ki bize not. Bu iki sayının çarpımı da üç yüz altmışa eşit olacak. E çarpalım bir deneyelim. yirmi dört çarpı on beş nedir arkadaşlar? Bu da üç yüz altmıştır.
Ha, demek ki böyle bir kural varmış. Bunu sorularda genelde şöyle oluyor arkadaşlar. Mesela iki sayıyı da veriyor. Bu iki sayının EBOB'unu veriyor. Ya da şöyle yapıyor. İki sayıyı vermiyor. Ya da iki sayıdan bir tanesini veriyor. Birini vermiyor. Diyor ki EBOB'u şudur diyor. Ekoku şudur diyor. O zaman o ikinci sayı nedir diye bir soru oluyor. Oradan sen ne yapıyorsun? EBOB'u ile ekokunu bildiğin için onları çarpıyorsun. E diğer iki sayının çarpımı da buna eşit olacağı için e, diğer sayıya bölüyorsun. Diğer sayıyı buluyorsun. Öyle örneği de var. Arkadaşlar çok da çıkan bir örnek. Bence onu da aslında ben size yazsam, öyle bir örnek sorsam çok iyi olur. Çünkü bu da çok çıkıyor. Mesela ne olsun arkadaşlar? Ee, iki sayıdan iki sayıdan birisi birisi on beş, diğeri ise A'dır diyelim. Bilinmiyor ya o sayı. Bu iki sayının bu iki sayının EBOB'u otuz, e, ekoku ise ne olsun arkadaşlar? Ee, şey EBOB'u pardon. EBOB'u değil de ekoku. Ekoku. Ekoku otuz. Sayıları ayarlı vermek lazım. EBOB'u ise ikidir. O halde A nedir? Yani ikinci sayı nedir diye bir soru sorsun arkadaşlar. Ben neyi biliyorum? Kuralı biliyorum. Kuralım belli. Mesela neydi? İki sayıdan biri on beş, diğeri de A'mış, A'mış arkadaşlar sayımızın diğeri. Neydi kural? Bu iki sayının çarpımı, yani on beş ile A'yı çarparsak ne olur? on beş çarpı A olur. Bu eşit olacak. Neye eşit olacak? Bu iki sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımına. E, ekoku vermiş otuz. Çarpı EBOB'u vermiş iki demiş. Çarpı iki. O zaman burada nedir? on beş çarpı A eşittir altmış ise arkadaşlar. Buradan A'yı nasıl bulurum? altmışı on beşe bölerim. A'da ne olur? A dört olur arkadaşlar. Demek diğer sayımız dörtmüş. İşte bu not, üçüncü not burada çok işe yarıyor arkadaşlar.
Şu an kaç dakika oldu bilmiyorum ama e, bununla ilgili aslında sorular var. EBOB EKOK'la ilgili sorular var arkadaşlar. Ama onları e, ikinci derste olmazsa EBOB EKOK sorular diye ayrı, ayrıyeten bir video daha çekip orada anlatmak istiyorum. Çünkü e, videoyu çok uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Burada sadece konu anlatımı yapmış olalım. İkinci videoda da e, soru çözümlerini yapalım EBOB'la EKOK'la alakalı. E, herkese teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.